Evet, o zaman başlıyoruz.
Evet.
Evet, e, bedenin içerisinde özellikle olanlar, yani öyle düşünenler rahat bir nefes alarak otursunlar koltuklarına.
Hı hı.
Ayakta olmasınlar, iş yapmasınlar.
Hı hı. Hı hı.
Çünkü baygınlık hissi de olabilir çünkü. Hümana ve Hümana ile birlikte sağdan sola, üstten alta, önden arkaya donat. Fulyas'a karşı, Zuzula'ya karşı, Dermon'a karşı, Aferik'e karşı, sağdan sola, üstten alta, önden arkaya donat. Fulyas'a karşı, Zuzula'ya karşı, Dermon'a karşı, Aferik'e karşı, donat. Fulyas'a karşı, donat. Zuzula'ya karşı, donat. Dermon'a karşı, donat. Aferik'e karşı, donat. Fulyas'a karşı, donat. Zuzula'ya karşı, donat. Dermon'a karşı, donat. Aferik'e karşı.
Günümüzdeki rap yapan insanlar <laughs> insanlar çıkardığı şarkılardan daha iyi sarıyordu. <clears throat> Evet. Oyun mu geçsek ya? <laughs> Oyun mu yapsak acaba? <laughs> Kafayı yiyeceğim.